Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Atina'da düzenlenen Delfon 20 Ekonomik Forum'da yaptığı konuşmada, Türk-Yunan ilişkilerine değinerek Türkiye ile ilişkilerin zor olduğunu ancak iki ülkenin arasındaki farklılıkları çözmek için konuşabileceğini belirtti. Farklılıklara diyalog aracılığıyla çözüm bulunamaması halinde iki ülkenin anlaşarak uluslararası mahkemeye gidebileceğini söyleyen Mitsotakis, konuşmasına şöyle devam etti. Yunanistan deniz yetki alanlarının belirlenmesi konusunda Türkiye ile diyaloğa her zaman açık. Dürüstçe konuşabiliriz. Sonuçta eğer anlaşamadığımız konusunda mütabık kalırsak, bu sorunu ne şekilde çözeceğimiz noktasında karşılıklı anlaşma yoluyla meseleyi uluslararası mahkemeye, Lahey'e götürmenin yolları her zaman vardır ancak uluslararası hukuka tamamen saygılı olarak. Gambot diplomasisi zamanı değil. Bu gibi anlayışlar başka yüzyıllara ait.